Merhabalar, ben Doktor Ceyhun Dündar. Sizlere en içten selamlarımı yolluyorum. Birçok kişi bize Instagram'dan, onun dışında diğer sosyal ağlardan, e, telefon hatlarımızdan, WhatsApp'tan birçok soru soruyor. Bunları tam anlamıyla yeterince cevaplayamadığımızı düşünüyorum. Bazılarını tam anlamıyla cevaplamaya çalışıyoruz ama yeterince de aktaramıyoruz. Çünkü e, sesle anlatabildiğimiz birçok şeyi yazıyla tam anlatamıyoruz. Bu nedenle sizlere bu YouTube kanalından seslenmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte bu YouTube kanalımızda sağlıklı beslenme, bizim tedavilerimiz özellikle geleneksel ve tamamlayıcı tıpla ilgili tedaviler, yeni gelişmeler, son çalışmalar, e, hali hazırda bulunduğumuz pandemi sürecindeki değişiklikler, aşılama çalışmaları gibi aklınıza gelen her türlü soruyu sorabilirsiniz. Biz de bunları elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Daha çok videolarımız kısa formatta olacak. Çok uzun format yapıp sizleri sıkmak istemiyoruz. Ee, sizler de aklınıza gelen her türlü soruyu, her türlü probleminizi bizlere aktarabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince bunlar hakkında videolar yapıp sizinle paylaşmak istiyoruz. Hepinize daha sağlıklı, daha mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.